Selam arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sezon beşin yeni çıkan üç silahını göreceksiniz. İlk silahımız A P C dokuz.
Do this.
Bu silah Fennec'le karşılaşıyor. Yakın mesafede çok hızlı ve çok iyi.
Is there someone?
Uzak, uzak mesafede zaten bir şey yaramıyor.
Yes, what there's one above me.
Fennec'te olduğu gibi Fennec on metreden sonra sırıtıyor arkadaşlar. Bu da ona benzer bir, bir silah. Silahın ismi de A P C dokuz arkadaşlar.
Down here. Oh yeah, one down.
Tabi sezon beş çıktığında silahı daha detaylı değerlendireceğiz.
There's more, I think. Down here. Oh yeah, one down here.
İkinci silahımız da A N doksan dört. Bu bir A R silahı arkadaşlar. Odin ile A K kırk yedi karışımı bir silah. Damage'ı fazla iyi. Ama görüyorsunuz şu anda videoda nişan alırken bütün ekranı kaplıyor. Yani nişan alırken güzel değil. Ama şarjör değiştirir, değiştirirken güzel bir animasyonu var. Bakın şu anda yani güzel şarjör değiştiriyor. Bu silahta bakalım nasıl işe yarayacak göreceğiz hep birlikte. Sezon beş çıktığında yine değerlendireceğim tam detaylı olarak. Ve sezon beşe çıkacak diğer bir silah da R yedi yüz, R yedi yüz yani. Bu da bir sniper. Daha doğrusu kar silahı gibi. Yukarı kısımdan tek vuruşla ateş ediyor. Bakalım bu nasıl bir sniper olacak. Nişan ederken güzel, ekran her yer güzel görünüyor. Yine dediğim gibi silahı değerlendireceğim sizin için arkadaşlar. Bu videoyu da B K Tor'dan aldım arkadaşlar. Sezon beş beş Ağustos Türkiye saatiyle saat dokuza çıkacak arkadaşlar. Sezon beşte yenilikler gelecek. Stadyum bildiğiniz üzere kapıları açılacak, üstü açılacak ve yine yeni tren rayları döşenmişti ve yine bir tren olacak. Tren bütün map'i gezecek ve güzel loot bırakacak. Sığınak on birde yine değişiklik olacak arkadaşlar. Sezon beş çıktığında arkadaşlar daha detaylı değerlendireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.